Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Real Madrid Challenge yapıyoruz. Evet, karşınızda ilk on birliğim. Ben birazcık oynadım her zamanki gibi. Kaleci Courtois, defansta Ramos, Varane, Carvajal, orta saha Modric, Kroos, Diaz ve Asensio. Forvet'te Ronaldo ve Bale ikilisi. Evet, bunlar da yedekler işte. Bu kadar. Bu kadar benim olayım. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi bir maç yapalım. Hmm, ne yapsak? Normal kadro da kurabiliriz. Neyse hadi maç yapalım. Evet. Hmm, şu forma. Bunlar da bununla çıksın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar neden eski kanalımdan video atmıyorsun diye sorarsanız eski kanalımı sildim.
This then, how the home team is lining up. So we're underway, and the players really looking forward to this game.
Gareth Bale oyunu başlattı. Brahim Diaz. Diaz. Orta şimdi.
Played into the box, and it's opened up.
Ronaldo.
That is a fantastic goal.
Cristiano Ronaldo bir sıfır öne geçiriyor. Dakika kaç bilmiyorum.
Let's see that one again. So we're back underway.
Dakika beşte.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Evet.
He showed a bit too much to the opposition there. Bale on the ball.
Evet, Brahim Diaz. Arkadaşlar Facebook'umdan ben video atmaya devam ediyorum ama onlar da vlog.
That's good link-up play.
Çoğunlukla yani. Evet.
Oh, this could be costly.
Ronaldo şimdi. Arkadaşlar herkes tamamen Real'den.
And he's looking for the assistant's flag. Lovely header.
O yüzden Real'in eski kadrosundan oyuncuları da koydum takıma.
What a finish. Found the top corner with ease. And he gave the goalkeeper little chance. Cool finish. All we need.
Ama Navas yok. Çünkü Real'in şimdiki halinde Keylor Navas yok biliyorsunuz.
The score two nil. The next goal will prove to be decisive.
İnternetten de yazarsanız olmadığını görürsünüz zaten. Luka.
Here's Varane.
Diaz. Diaz bir yetmiş boyundaymış.
Ronaldo.
Hey.
Kroos. Striker's ball. Not a good tackle at all. Surely the cards are coming out here.
Arkadaşlar ben buradan gol çakamayacağımı biliyorum.
Actually, it looks like a telling off, but he'll have to be careful.
O yüzden ben Hakan Çalhanoğlu olmadığım için Diaz orta.
Carvajal.
Evet. Bale.
Here's Ozil.
Mesut.
Confident goalkeeping there.
Kaleci tuttu.
Kaleci başarılı.
Forward from the keeper.
Arkadaşlar kanal fotosunun değiştirilmesini eskiden bilmiyordum.
Referee calls play back for an offside.
Cahil falan tekiydim ben.
Ooh, that one looked tight.
<laughs> Artık biliyorum.
Let's see the replay.
Kanal fotosunu değiştirdim. Dybala.
Here's Walters. They have the ball again.
Uf.
The keeper collects that one.
Arkadaşlar yazın şeyler gelmeye başlayacak.
Upfield by the keeper.
Vloglar. Yeni bir GoPro alacağım kendime ve vlog açacağım.
Oh, determined challenge there. Bale on the ball.
YouTube'dan para kazanmaya başlayayım. Bu arada on yaşıma girdim.
Moving down the flanks here.
yedi Nisan'da.
It's whipped into the box.
Orta Brahim Diaz.
Well timed then. Good defending. Oh, we need a report.
Mesut.
Oh, it's a clear chance. Good block there. He's off the mark for his new team. A great goal.
Mesut Özil.
His first goal for the club.
Süper bir gol. Mesut kaptığı gibi kalecinin hatası ve gol. Dedi kim var lan? Clark yok. Clark on iki numaraydı.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Dur, oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Kimi sokacağım? Casemiro. Casemiro gir. Bir oyuncu değişikliği daha. Pavard gir. Bir de her maçta hani Juventus'un şeyi var ya. Juventus'un tekniği. Juventus'un menajeri var ya, her maçta <laughs> ikinci kalecisini sokuyor Buffon'a. Szczesny'yi çıkarıp onu yapacağım şimdi ben de. Hadi.
It's just one after the other with this team.
O Sarri'ydi değil mi?
The manager.
O adam Sarri'ydi.
This team have made changes.
Evet, üçü de girdi.
Looks like they're really going for it in the second half.
Ama maçlarda hiçbir şey yapmıyor.
Oh, well timed. Ramos.
Bir kafa golü atar. Kaptanlık bandı da kolunda. Evet.
Ronaldo. Long shot. Oh, the keeper's blocked that one.
Uuu, uçtu la herif. Herif uçtu uçtu.
Let's see that one again.
Mesut.
Can he get a shot in? Ramos! His first goal for the club.
Gol. İşte Ramos bu işe yarıyor kornerlerde.
What a moment. Delighted with that. His first.
Oh.
The goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Bir de bu tur maçı. Küresel mücadele kupası.
Arkadaşlar her hafta atıyorum videoları.
It's with the striker.
Size şunu söyleyeyim.
Oh, he's onside here.
Hazard.
They're attacking with the ball now.
Brahim Diaz.
Surely now. Not the best effort there.
Bir gol atla. En azından asisti var <laughs> maçta.
The manager's making a change.
Bre Diaz'ın da bir şey yaptı en azından.
Keeper sends it long.
Diaz sen ne kadar da
Hazard.
geri zekalı mal biriymişsin ya.
Passed out wide there.
Bir tane asist yaptın.
He loves to run with the ball.
Evet. Şimdi Diaz şiş ya.
Gets the shot in. Good block there. That's a dangerous area to lose the ball.
Sen Brahim Diaz'sın.
And out for the throw-in. And the manager's making a change here.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar videoya devam ediyorum.
Birbirinden.
Evet.
What a well-timed tackle.
Başladı şimdi.
Oh, well-timed. Moving down the flanks here. Hazard shoots. He got a good hand behind that. Let's take another look at that wonderful save.
Evet. Mesut ne? Neyime kullanıyorsun sen? Hazard kullansın. Düz ol. Hı. Kalecimi de son çare çağırıyorum ben Areola'yı.
And that's into the box. Ramos! He got a good hand behind that. He got a good hand behind that.
Ya. <laughs> Ay, çıldıracağım.
Moving down the flanks here.
Koş şimdi Brahim.
Dribbles the ball forward.
Diaz zaten kazandık maçı ama senin de gol atmanı istiyorum bak.
They're in cruise control now. The game is surely all wrapped up.
Şiş Diaz ya.
What a well-timed tackle. And here's a chance. Not the best effort there.
Kale, kalenin yanından üç santimle geçti top.
Let's see how close that one was to going in. Cleared forward by the goalkeeper.
Bitiyor zaten maçta.
Kroos. Defenders are looking to the assistant. He must score. Ronaldo. Oh, and it's hit the bar. Ronaldo shoots. And that's his third. A great hat-trick. There's literally no stopping him today. He's got his hat-trick.
İspanya hat-trick. Çok güzel attı yalnız ha. İzlek bir daha. Direkt. Ve gol. <laughs>
So we're off again here. They're winning. They need to defend well here. No doubt at all, that's a penalty.
Hadi ya. Bu maçta penaltısız olmaz ya.
Can cut the atmosphere here with a knife.
Nereye atlasak? Düz mü dursak?
Left the goalkeeper with no chance.
Gördüm ama tahmin ediyorum.
And a coolly dispatched penalty.
Tutamıyorum.
He'll be pleased he was able to convert. Let's take a Closer look at that goal now. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Tahmin ediyorum tutamıyorum ya ben bu Areola'yla.
Great to grab a consolation goal. The team may be too far behind at this point in the game.
Areola seninle ne yapacağım biz? Heh, tamam.
Time for a fresh pair of legs here then.
Kornerden bir tane de çakarlar bize şimdi. Areola mal çünkü.
And that one swung into the ball. There's an opening here. Corner kick now.
Oh! Onu kaydet. <clears throat> Çok şanslıydım.
They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
Bir daha Areola'yı kaleden açmayacağım.
That one has gone.
Uuu. Uçtu. Gerçi kafayı da ben atmışım ama. Orası saçma olmuş biraz. Lan son dakikada kaç tane korner atacağız?
Can they make something of this?
Bitir artık.
And it's opened up here, using the width here.
Lan bitir.
And that's a goal kick.
Oh. Ha, son hata da veriyorum ben. Evet, yavaşça kullandım Areola'yı.
And the referee blows for full time. They progress through to the next stage of the competition.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenin.